Merhaba arkadaşlar, hepimizin bildiği gibi süt ürünleri reklamlarında paylaşılan amigurumi buzağısı gösterildi. Bütün hanımların dikkatini çekti ve bu buzağı tabii ki benim de dikkatimi çekti. Ve ben de aslına büyük oranda benzetmeye çalışarak bu tarifi tamamen bana ait olmak üzere yapmaya çalıştım. Sizler için hazırladığım bu tarif inşallah sizlere çok iyi gelir getirir. Ama sizlerden tek istediğim şey oluşturduğunuz, yaptığınız ürünün, paylaştığınız fotoğrafların altına benim YouTube kanalımı paylaşırsanız beni desteklemiş olursunuz. Beni de sevindirmiş olursunuz. Birlikte emeklerimiz boşa gitmemiş olur. Desteklerinizi bekliyor. Kanalıma abone olmanızı istiyorum. Şimdi bu yapmış olduğum buzağının ayrıntılarını sizlerle paylaşacağım. Öncelikle kullandığım iplerden başlayayım. Çıngırağını ördüğüm ip bu renk. Şöyle göstereyim. Evet. Apple ürünleri kullanıyorum ben. Ördüğüm ürünlerde satış yapmıyorum. Sadece sizlere güzel gördüğüm, sizlerin faydalanabileceği, satınca para kazanabileceğiniz şeyler, ürünler oluşturmaya, örmeye çalışıyorum. Pembe kısmı için şöyle bir renk kullandım. Toz pembe. Göğsünde, ağız kısmında, burun kısmı ve ağız kısmında ve kulaklarının iç kısmında bu rengi kullandım. Daha sonra saçlarında ve boynuzlarında koyu kahverengi rengi kullandım arkadaşlar. Niçin koyu kahverengi? Siyah da değil de koyu kahverengi. Reklamı izlerseniz şuradaki saçlarında ve boynuzlarındaki renk siyah değil. Kahverenginin bir tonu. Siyaha uygun bir tonu. Mutlaka reklamları çekerken değişmiştir. Ben de o yüzden siyaha en uygun kahverengi tonunu seçmeye çalıştım. Şöyle bir ürün çıktı ortaya. Zaten beyaz ve siyah kısımlarında bu şekilde iplerle ördüm arkadaşlar. Şimdi asıl bahsetmek istediğim şeyler ineğimin bacak baldır kısımları, ondan sonra diz kapağı kısımları, bunların hepsini şöyle gösterdim. Şöyle arka bacakta da aynı şekilde bakın, arka baldır kısmı ve ön Diz kısmı, bunların hepsini bu şekilde ördüm ve tarifte de ayrıntılı bir şekilde bahsettim. Birleştirme kısmını biraz farklı yaptım arkadaşlar. Şu şekilde yaptım. Yine sık iğne kullanıldı. Ama her gidiş gelişte bir buradan bir buradan gittiği için bir ters bir düz oldu. Ama hiçbir şekilde bunun ineğimiz için herhangi bir sorun oluşturacağını düşünmüyorum. Aksine çok da güzel oldu. Bacakları farklı şekilde birleştirdim. Dediğim gibi iplerimi çıkarken siyah yerlerini yama yapmadım. Ayrıyeten bir yama söz konusu değil arkadaşlar. Hepsini birlikte çıktım. Yani örerken hepsini birlikte yaptım. Sayılarını, nerede nasıl yaptığımı hepsini paylaşacağım. Kuyruk kısmını gördüğünüz gibi çok basit. Sık iğne, birbirinin üstünden sık iğne gittim. Yaptığım tek işlem bu. Şu kısmını tesbih ucu yapar gibi yaptım. Bunların hepsini gösterilecek. Kulak kısımlarımız yine aynı şekilde pembeyi ve beyazı birlikte gittim. Bir yama kullanmadım. Şu kısımlar aynı şekilde şöyle göstereyim. Ağız kısmı pembe. Belki şu ağzın şu çizgi kısmını biraz daha ince olabilir. Boynuz kısımları, saç kısımları nasıl yaptık, nasıl 3 boyutlu hale getirdim. Şöyle ense kısmı aslına uygun şekilde yapılmaya çalışıldı. Ve buradaki bu leke kısmı, siyah kısım. Ve şu çıngırağı da benim kızımın bir küçüklükten kalma bir oyuncağı vardı. Çıngırağı vardı. Onun bir tanesi düşmüştü. Ondan yaptım. Ayrıyeten şurasına bir tane daha çıngırak örmek istemedim. Yani neticede çocukların oynayacağı bir oyuncak. Şöyle. Bu kadar. Tanıtım videom bu tanıtımıydı. Sizlerin de hepinizin de faydalanmasını isterim. Yani ananızın ak sütü gibi helal olsun diyebilirim bu tarif için. Beni desteklemenizi ve kanalıma abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Bu ve bunun gibi bir sürü güzel tarifle karşılaşacağınıza eminim. Daha çok bir sürü tariflerle geleceğim sizler için. Siz satınca nasıl daha iyi para kazanırsınız? Aslında onu düşünerek ve hayal ederek yapmaya çalışıyorum tariflerimi. Umarım memnun olursunuz. Kendinize iyi bakın. Bugünden itibaren bacak videosuyla başlamak üzere videolarımı parça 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 sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. İyi günler.